Bir dakika dur şimdi bir çak yapmadan önce ben şu şeyi hemen bu kriterler olayını bulalım. Çok iyiydi çünkü. Ha,
Ağırlıklar da var değil mi?
ağırlıklar da vardı. Biz buna bir de ağırlık vermiştik abi. Çok iyiydi.
Burada da belgeler var ya. Burada da yazılar, hazırlıklar.
Evet, aynen. Kaan'ın yaklaşımı da var. Tamam. Okey. O zaman ikinci round.
İkinci round. Arkadaşlar, birkaç gün önce izlediğiniz videomuzu hatırlıyorsanız.
Sonunda ne demiştik?
<laughs>
Sizin için birkaç gün gibi geçen süre bizim için 3-4 dakika içinde geçti ama aynı heyecana devam ediyoruz. Çünkü biz konuşmak istiyorduk yani bir de bir araya gelmişiz.
Aynen. Ya bir de bu konuyu birkaç gündür konuşuyoruz böyle aramızda. Son 1-2 haftadır konuşuyoruz pound for pound konusunu.
Hı.
Herkesin pound for pound listesi yakın da olsa 1-2 tane farklılık var. İşte önem verdiği kriter falan filan farklı. Bu nedir yani diye karar verelim dedik.
Niye böyle? Evet.
Aynen.
Ve şöyle biz şöyle düşündük. Pound for pound olayını ele alırken kafadan atmaktan ziyade şey diye koyalım. Yani kriterleri olsun. Biz pound for pound'u niye ele alıyoruz? Çünkü mesela abi işte jon Jones pound for pound'tur. Bana göre değildir mesela diyorum ben.
Pound for pound ne demek onu söyleyeyim mi önce?
Ha bir de pound for pound tanımlıyorum. Sen tanımla.
Pound for pound şu demek. Yani her ne?
Aslında GOAT konuşuyoruz biz aslında.
Ha, doğru.
GOAT, Greatest of All Time konuşuyoruz.
Pound for pound değil konumuz.
Değil. Bizim evet bizim konumuz.
Greatest, doğru. Greatest, GOAT, greatest of all time. Yani gelmiş geçmiş en iyi kim?
Evet yani gelmiş en iyi kim?
Yine aynı şey çıkıyor aslında. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi kim derken işte heavyweight adamla işte light heavyweight adamla işte flyweight'i de kıyaslıyoruz, kapıştırıyoruz.
Evet.
Yani herkes gelmiş geçmiş en iyi olabilir, değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla bunların kendi aralarında dövüşemeyeceğine göre kıyaslamamız, kriterimiz yine böyle pound for pound düşünüyoruz bunları gibi.
Evet.
Yani pound for pound da şu demek işte herkes aynı, herkes aynı cüssede, herkes aynı şeyde olsaydı, o siklette olsaydı ne olurdu demek yani.
Siklette olsa. Evet. Onu da ayrıca bir konuşalım ya.
Aynen.
O da ayrıca gider yani.
Şimdi pound for pound kriterinde kriterlerimiz nelerdir yani?
GOAT, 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 GOAT yani en iyi dövüşçüyü evet gelmiş geçmiş en iyi dövüşçü kriter yani gelmiş geçmiş en iyi dövüşçüyü belirlerken kriterler neler?
GOAT kriterleri, pardon, GOAT kriterleri, greatest of all time kriterleri nedir?
Niye bu kriterleri konuşmamız gerekiyor? Çünkü yani forumlarda işte Facebook'ta kankalarınızla tartışırken falan filan ya da böyle stresli ortamlarda sen diyorsun ki Jon Jones. Ben mesela Jon Jones'a katılmıyorum.
Yani Jon Jones gelmiş geçmiş en iyi dövüşçü diyorum ben. Sen de katılmıyorsun mesela.
Evet. Katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü bana göre Jon Jones kendi sikletindeki herkesi dövmüş ama kendi sikletindeki kayda değer adamların dışında mesela bir şampiyon dövmemiş. Dövdüğü adamların hiçbirisi bir iki tane eski şampiyon dövmüşlüğü var.
Hı.
Ama kendi sikletinin dışında başka bir siklete el uzatıp mesela onları dövmemiş. Bir. Bir de iyi örnek bir sporcu değil bence.
İşte burada şu o devreye giriyor. Kendi sikletinin dışına çıkıp da birilerini dövmüş olma durumu ne kadar önemli?
Ne kadar önemli. Aynen.
Yani
Yani önemli de değil, ne kadar önemli yani.
aynen.
Biz de bu...
Önemlilik ağırlığı veriyoruz yani hepsine. Bütün bu kriterlere. Değil mi?
Evet ve şöyle bir şey düşündük biz. Hatta bunu kendi aramızda da tartıştık. Dedik ki öncelikli olarak kriterleri belirleyelim. Bize göre kriterler neler olmalı? Yani kaç tane kriterimiz olmalı düşünmemiz gereken. Sonra da bu kriterlere ağırlık verelim. Yani biraz olayın mühendisliğine gittik.
Peki nasıl bir mühendislik yaptık? Şöyle aslında önce 6 tane kriter belirledik ve genelde herkes bu 6 kriterde antat kaldı gibi, değil mi?
Bu şey gibi kriterlerde matematik sorularının ağırlığı 1,5'ken işte fen sorularının ağırlığı 1.2 falan gibi bir şey yani.
Aynen. Tam öyle bir şeyden bahsediyoruz.
Baya.
Şimdi biz şöyle bir noktaya geldik. Birincisi, kriterlerde aklımızdan şunlar geçiyor. Hatta ben şöyle Recep birer birer söyleyelim. İlk kriter bize göre yaptığı title defense sayısı. Yani geldin bisiklette şampiyon oldun.
Yani
Şampiyonluğunu kaç kere savundun? Ve yani ne kadar uzun bir seri tutturdun burada. Mesela bu bizim için önemli bir kriter. Çünkü bisikletin şampiyonluğu olup ondan sonra bu şampiyonluğu koruyarak kendinin o sikletin domine karakteri olduğunu, domine dövüşçüsü olduğunu ispat ediyorsan zaten sen gelmiş geçmiş en iyilerden bir tanesi olmaya adaysın. Bu yüzden bize göre kriterlerden ilki demeyelim ama kriterler, evet.
bir tanesi diyelim çünkü ben burada biz kendi aramızda da şey yapamıyoruz. Yani çünkü ortak bir karar çıkaramıyoruz çünkü herkesin baktığı şey farklı.
Evet. Evet.
Ben mesela bana göre bir numaralı değil bu kriter.
Aynen, bu bir numaralı değil. Bize göre de değil aslında şu anda ama kriterlerden bir tanesi. Mesela başka ne var?
Başka şu var. Kimleri dövdü? Yani rekabeti çok büyük bir güçlü bir rekabete karşı çok güçlü dövüşçülerin olduğu bir divizyonda mı dövüşüyor? Dövüştü. Geçmişi, karnesi, dövdüğü adamlar onlardan mı oluşuyor? Yoksa çok kolay yani İngilizce'de can'lerim yani böyle kutu kolaları mı dövdü? Yani vurdu, indirdi mi? Yani böyle çok kolay adamları mı dövdü? Kimi dövdü? Yani kimleri dövdü?
Olgunlaşmamış mesela, olgunlaşmamış bir siklette miydi? Örneğin mesela bu eskiden bu bantamweight, featherweight falan filan gibi.
Mesela kadınlar bantamweight. Ronda Rousey canını okuyordu bir dönem herkesin.
Aynen.
Ama sonradan görüldü ki ortaya çıktı ki oradaki yetenek havuzu henüz erkeklerin, çünkü erkekler çok daha eskiden beri MMA yapıyor. Kadınların MMA girişi daha sonra oldu. Yetenek olarak yakalamaları da biraz zaman aldı. Bugünkü Valentina gibi, bugünkü işte Amanda gibi kadınlar yoktu o zaman. Yani Ronda Rousey dövüşürken 5-6 sene önce.
O zaman kriterlerimizin ikincisi, kimi dövdün?
Kimi dövdün gibi.
Kendi zamanında kimi dövmeyi başardın?
Aynen. Bir grup alakasız adamı dövüyorsan, kadını dövüyorsan bir anda bu seni şey yapmamalı. GOAT yapmamalı yani.
Kesinlikle. Üçüncü bir kriter, yani önemi tabii ki bunu daha sonra tartışacağız. Karakter. Karakterden ziyade aslında karakterle beraber aslında sporu dünyaya yayma başarısı, olumlu anlamda yayma başarısı. Yani öyle bir karakteri var ki, öyle bir artık şovmenliği var ki sporu olumlu anlamda dünyaya yayıyor ve iyi dövüşçü olmanın aslında iyi karakterli olmanın nasıl diyeyim göstergesi haline, bir simgesi haline geliyor. Bunun da önemli bir kriter olduğunu düşünüyoruz. Çünkü iyi örnekle bu sporu duyurmak ve bu sporu duyurmaya olan katkı bize göre beraber ele aldığımız bir kriter olarak ele alınabilir dedik.
Ya bu da var. Tabii herkesin fikri farklı yine. Ben de mesela buna benim verdiğim ağırlık, önem biraz daha az.
Hı hı.
Ben çok da önem vermiyorum. Adam çok teknik iyiyse ben ona bakarım.
Hı hı.
Ama yayamadıysa, konuşamadıysa herkes böyle anasının karnından Conor gibi doğmuyor.
Tabii canım.
Konuşamıyor öyle yani. Dolayısıyla yayamayabilir o kadar.
Ama iyi adamdır yani mesela.
Ha, MMA'ye katkısı mükemmeldir.
Düzgündür.
Yani işte, ha, Mesela GSP gibi, Georgestpierre gibi.
Aynen.
Düzgün bir adam ve GSP bir ara en popüler MMA'ciydi. Herkes bilirdi. Özellikle işte Kuzey Amerika'da zaten herkes bilirdi.
Bir de çekingen birisi olmasına rağmen.
Evet, çekingen şey aynen en büyük hobileri dinozor falan adamın yani oyuncaklarla falan oynuyor.
Yani introvert, içe dönük birisi olmasına rağmen.
Neyse. Şeyle onun da işte French Canadian olduğu için Fransa'da da Avrupa'da da bilinir bir dövüşçülerden bir tanesiydi. Amerikalı dövüşçüler arasında Avrupa'da en çok bilinenlerden biriydi mesela zamanında. Yani şu anda belki biliniyor da özellikle 2000-2010 arası dönemde diyelim yani.
Ve şimdi üçüncü kriter, üçüncü bir kriter bu. Dördüncüsü ki biraz önce konuştuk. Birden fazla siklette şampiyonluk mesela.
Mesela bu ne kadar önemli gelmiş geçmiş en iyi olmak için. Mesela birden fazla siklette şampiyonluk konusu aslında son yıllarda çok popüler oldu da eskiden sadece bir iki adamın da vardı. Mesela BJ Penn'de vardı.
Hı.
İşte senin adamda vardı. Randy Couture'da.
Randy Couture'da evet.
Çok da fazla adam da yoktu. Ondan sonra işte
Evet. Conor geldi. Eş zamanlı olarak bunu yapabilen ilk kişiydi.
Conor geldi, eş zamanlı yaptı. DC yaptı falan.
Ondan sonra da yürüdü zaten.
Yani neyse. Amanda Nunes yaptı.
Şimdi bugün bu niye önemli? Çünkü kendi sikletindeki yetenek havuzunun dışında bir test ortamına girip orayı da alabilirim diyorsun. Yani bu senin aslında zaten ne kadar yetenekli ve ne kadar güçlü bir dövüşçü olduğunu gösteriyor. Çünkü sadece kendi sikleti değil, bir üst siklette de başarılısın. Bence bu çok önemli bir kriter bu arada. Bunun da rakamlarını da sonra konuşacağız. Ne kadar olduğunu ve kaç yıldız verdiğimizi bu kriterleri sonra konuşacağız. Bir diğer önemli olan, sen seç hangisinden bahsetmek istiyorsan.
Yenilmezlik diyelim. Mesela bir adamın mesela sıfır olması yenilgi sayısının ne kadar önemli sizce yani?
Hı. Ya da ne kadar uzun süre yenilmez kaldı mesela. 8 maçlık, 10 maçlık, 12 maçlık, 16 maçlık yenilmezlik serisi.
Ya da yenilmezlik sayısı. Mesela kağıt üzerinde bir yenilgisi var mesela Jon Jones'un.
Hı.
Ama o nasıl bir yenilgi?
No contest. Aynen.
Ama Habib'in hiç yok mesela.
Hı.
Ya da GSP'nin iki tane var mesela. Ya gibi bunun gibi şeyler ne kadar önemli sizin için?
Ama 9 kere mesela Arif arka arkaya kazanmış yani mesela GSP gibi.
Yani aynen. Kaç kere yani uzun uzun şeylere girmiş. Galibiyet sıralamasına şeyin sırasına girmiş.
Ve şimdi bakın kaç tane şeyden bahsettik.
Yani şimdi bunların hangisi?
Bir tane daha var. Evet, bir tane daha var.
Hangisi var?
Clear, pardon, net teknik üstünlük ve
Ha, buraya yazmadığımız bir tane daha var. Yani buraya yazmamız derken yazmamız lazım aslında. Bir de şey var. Bunun karaktere mi bağladık biz bilmiyorum ama PED geçmişi var mı yok mu olayı var ya.
dominans. Ha. Ha şey, karaktere yazdık evet.
Drug geçmişi var mı? Karaktere yazdık. Yani karakterde sadece şey olarak düşünmeyin yani böyle dünyayı ne kadar yaydın, ne kadar doğru düzgün örnek kişisin derken hiç böyle uygunsuz supplementlerle yakalandın mı, işte steroid kullandın mı, ek hormon tedavisi aldın mı gizli gizli falan gibi bu gibi şeylerle de yakalanmış ya da yakalanmayıp çok temiz bir kariyere sahip olmuş biri olmak da bir ağırlık.
Karakteri
Ne oldu?
arkadan bana şey geldi de şey, <laughs> ne yapıyorsunuz diye.
Ya alalım şeyi hemen. Konuk alalım. <laughs>
Şimdi kaç tane kriter oldu? Şimdi bak, title defense sayısından bahsettik. Birden fazla siklette şampiyonluktan bahsettik. Karakter, uyuşturucu kullanımı ve dünyaya sporu yaymak. Bunu toplu olarak bir tane aldık. Uyuşturucudan kastım steroid kullanımı bu arada. İstese istiyorsa kullansın. Clear technical superiority'de Yani teknik çünkü brother'lar var yani.
İsterse kullan.
Diaz brother'lar var.
O uyuşturucu mu yani neyse o konu bayağı bir şeye gider.
Sonuçta onlar değil yani aslında. Yani legal, sonuçta Amerika'da legal olduğuna göre Amerika'daki legallik, yani Amerika'da legalse legaldir. Bitmiştir.
Uyuşturucudan ziyade o painkiller kategorisi. O yüzden şey oluyor.
Aynen.
Ağrı kesici gibi görülüyor. Yani mesela herhangi bir ot içerek dövüşe girme konusu bence de serbest bıraksınlar da.
Serbest bıraksınlar abicim.
Yani onu açıklamış olalım. Ot içerek dövüşe girmenin yasak olmasının nedeni ot içmek bir anda seni böyle güçlendirmiyor yani. Onunla alakalı değil.
Hı hı.
Steroid gibi değil yani. O daha çok ağrı kesici kategorisinde içeriği olduğu için, kimyasal olduğu için yani yumruk yerim canım acımaz falan gibi yani oraya yoruyorlar.
Acı eşiği. Yumruk yesem de keyif alırım.
Saçmalık yani neyse.
Mutlu mutlu, mutlu dövüşüyorum sürekli zaten.
Aynen.
Ve daha akıcı gibi miyim sanki?
Bir sonraki değişecek kurallardan biri o bence.
Evet.
İlk değişecek kurallardan biri o. Yani o yasak kalkacaktır muhtemelen. Neyse.
Karakterden bahsettik. Teknik üstünlük ve domine etme becerisi. Yani kendi sikletindeki teknik üstünlüğü ve dominasyonu ki bu işte mesela Habib örneği tam bir domine karakter.
Hı hı.
Ki yendiği kişilerin profili, bundan bahsetmiştik.
Hı hı.
Ve son olarak yenilmezlik serisinden bahsettik. 6 tane.
Aynen.
Şimdi ne dedik ondan sonra? Dedik ki bu 6 kritere öyle bir ağırlık verelim ki mesela birinden 100 puan alan aslında toplamında onun etkisi 20 olsun.
Hı hı.
Yani şöyle bir şeye biz dönüştürdük bunu. Mesela title, evet, Excel tablosu düşünün.
Excel tablosu düşünün.
Title Defense'ten 15 puan alıyorsun. Yani orada 100 olsa bile senin puanın o %15 etki ediyor.
Yani 100 üzerinden atıyorum.
Örneğin 100 üzerinden dağıttık puanları.
Tamam atıyorum 100 üzerinden 66 alıyorsa yani 15'te 10 gelecek o adama.
Hı hı. Aynen 15'te 10 gelecek.
10 gelecek gibi.
Teşekkürler basitleştirdiğin için. <laughs> Ve birden fazla siklette şampiyonluk. Ve biz bunları ne yaptık? Dağıtmaya çalıştık kafamıza göre.
Hı hı.
En azından şunu konuşalım. Bize göre en önemli kriter ne?
Yani bana göre şahsen en önemli kriter rekabet.
Hı hı.
Kimi dövdün? Yani karşına çok çok kolay bir rekabet gelmiştir. Sen o sayede çok kolay rekabet sayesinde diğer bütün kriterleri sağlayan şekilde, şov yapan şekilde hareket etmiştir.
Hı hı.
Mesela rekabetin çok azdır. Bütün divizyonda sen açık ara herkesten çok iyisindir. Dolayısıyla hiçbir şey steroid kullanmamışsındır o yüzden. Herkesi gene yenmişsindir. Hiç zorlanmadan herkesi title defense sayısının rekorunu kırmışsındır.
Hı hı.
İşte şov yapmışsındır, ünlü olmuşsundur, herkesi çok rahat dövüyorsun diye işte popüler olmuşsundur. Başka ne vardı? Teknik olarak açık ara üstünsündür. Yani dolayısıyla birinin rekabetinin çok kolay olması diğer bütün kriterleri manipüle ediyor bence.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden bence en önemli diye düşünüyorum. Yani en zor, dünyanın en zor adamlarını dövdüysen, en başarılı adamlarla dövüştüysen ve onları dövdüysen, onları yendiysen bence en büyük başarı bu. Dolayısıyla ilk bence o olmalı diye düşünüyorum.
Güzel. Ben de buna katılıyorum. Ama sonrasında ben mesela şeyi sokuşturdum. Birden fazla siklette şampiyonluğa. Ben önem veriyorum yani buna. Mesela genlik kişilerin profiline biz 30 vermişiz.
O zaman mesela Habib gibi bir adam bir anda bu konuda geride kalıyor diyorsun yani.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Habib gibi.
Çünkü yetenek havuzunu abi bir yetenek havuzunu bitirmişsin, diğer yetenek havuzuna dalmışsın. Yani bu şey gibi.
Doğru.
Yani nasıl diyeyim? O kadar çok basit aslında yani.
Ve MMA'de siklet atlamak boks gibi değil bu arada. 10-15 pound, 10 de değil. 15 pound yerine göre 20 pound atlıyorsun yani.
Evet, bana sorsan hatta ben yani gerçekten ben çok benzer rakamlar koyabilirim bunlara. Ya çünkü bence birden fazla siklette şampiyonluk müthiş bir şey yani. Double champ.
Doğru. Doğru.
Büyük olay abi.
Ben de muhtemelen biraz daha şey koyarım aslında. Rekabete daha böyle 40 falan koyarım yani. Öyle diyeyim sana.
Sen daha yukarıdan çekiyorsun.
100 üzerinden 40'ı rekabete veririm sadece. 20'yi de dediğin gibi birden fazla şey veririm.
Hı hı.
Yani geri kalanların etkisi çok çok az olur yani diye düşünüyorum.
Tamam. Bu arada şimdi biz bunu konuşuyoruz. Bu muhabbet bittikten sonra kendi puanlamalarımızı yapıp bir tane bir yerde Excel'e koyalım. Herkes de görsün bize göre. Bu kriterlere göre nedir diye.
Tamam. Tamam. Aynen. Bu tabloyu yapalım biz.
Dolduralım bunu yani.
İşte şurada bir yerde böyle bir resim olarak çıksın, değil mi?
Ve yani bunu bu videoyu yayınladığımızda da zaten aynen bu videoda yayınladığımız zaman biz bunu hazırlamış olarak koyacağız ve bize göre kimler en iyiymiş biz de göreceğiz. Biz bu arada bunu yapmadık daha.
Yapmadık.
Çünkü bakalım kim çıkacak.
Aynen. Bakalım kim çıkacak.
Gerçekten merak ediyorum ben de.
Ama ben şu anda tahminimi, benim kriterlerime göre tahminimi söylüyorum sana yani.
Kim?
Yani bana göre şöyle. Şuna karar veremiyorum mesela.
Hı.
Steroid geçmişinin olup olmaması konusuna katsak mı katmasak mı karar veremiyorum. Çünkü bence sanıldığı kadar da çok büyük etkisi yok steroidli dövüşçülerin.
Hı.
Yani steroid psikolojik bir etkisi.
Karaktere katalım ya. Karakterden veririm puan.
Karakterden verelim de o tamam, oradan verelim.
Karakterden puan kırarız en fazla.
Muhtemelen ben iki kişi arasında kalmış durumdayım.
Hı hı.
Yani ya Jon Jones çıkacak ya da GSP.
Bence de. Yani ama şimdi mesela
Muhtemelen Jon Jones çıkacak yani. Jon Jones gelmiş geçmiş en iyi çıkacak yani. Şu an her ne kadar düşüşte olmuş olsa da şimdi son birkaç dövüşüne bakarak değerlendirmeyelim.
kriterlere bakar ama. Yani mesela kaç puan verdiğimize de bakar. Ben çok şey bak mesela
Ama şu anda Jon Jones'un competition'ı
yenilmezlik serisinde üstte GSP'ye göre. Daha yani mesela evet ya 9 alır, GSP 8 alır mesela.
yenilmezlik serisinde üstte. Aynen öyle. Bence competition'da da üstte bu arada.
Evet bu arada rekabette de üstte.
Yani şeyde, rekabette de kimleri dövdüğü konusunda.
Ama ya Johnny Hendricks, Johnny Hendricks gerçi evet haklısın.
Yani John Hendricks kim?
Evet.
Thiago Santos, Dominic Reyes kim yani?
Evet doğrusun.
Ya da Alexander Gustafsson kim yani?
Evet abi çok doğru. Yani mesela
Ya da Daniel Cormier abi. Daniel Cormier'i dövmüşsün yani. İki kere.
evet çok güzel. Yendiği kişinin profilleri rankinginde sonuçta daha oradan kazanıyor. Clear Technical Superiority ile Dominance. İkisi çok denk puanlar alır birbirine.
Kimle kim?
GSP ile Jon Jones.
Yani evet. Evet.
Çok denk.
Hı.
Karakter
Karakterden açık ara GSP önde tabii.
GSP yani GSP 10 puan alır bence. Ya 10 ya full 10 puan.
Full alır. Full alır. Hani ne hatası var ki?
Jones hiçbir şey yok. 0. Jon Jones'a kaç vereceğiz buradan? 3 mü 4 mü?
Yani öyle bir şey vermemiz lazım. 10 mu verdik karaktere?
Evet. 10 aynen.
3-4 falan versek, verecek olsak gerek yani.
Birden fazla siklette şampiyonluk işte burada patlatıyor şey. Yani 10 almıyor ama çünkü eş zamanlı olmadığı için 9 ya da 8 alıyor.
Ama şimdi bak şimdi gene benim en çok en önem verdiğim kriter GSP'nin birden fazla şampiyonluk kriterinde Jon Jones'un önüne geçme durumunu gene biraz lekeliyor. Geçtin de kime karşı geçtin? Yani çok prime'ında olmayan bir Michael Bisping'i şansa yakaladın middleweight şampiyonken, gittin dövdün, indirdin, sonra da bırakıyorum ben kemeri dedin, bıraktın.
Evet. Evet. Tamam. Onu vermeyeceğiz.
Yani mesela GSP Yoel Romero'yu döver mi yani?
GSP mi? Hiç belli olmaz.
Yoel Romero'yu da geçtim ya. Yani daha da başarılı şey birini, böyle daha teknik olmayan birini söyleyeyim sana. Borrachinha ile GSP düşünsene mesela.
Ama bu Borrachinha bir ayı ya.
Paulo Costa'yı. Israel Adesanya'yı dövmüş olsa mesela.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Israel Adesanya'yı dövmüş olsa GSP hiç konuşmayalım derim sana.
Ama bak Israel Adesanya tamam ama zor tabii ki. O zor ama bence yani eski GSP yani Borrachinha'yı yerde mahveder yani.
Ya da indin Habib'i döndün, dövdün.
Mahveder.
İndin Habib'i dövdün mesela.
Ama bak şimdi bir dakika. Yerde kurtulamaz abi Borrachinha. Yoel Romero
Abi Borrachinha'yı yere indirebilecek mi ki GSP bile?
abi niye indiremesin? O da ayı. GSP de ayı.
GSP ile aralarında çok büyük size farkı var ya Gökçe.
Ya olsun ama GSP de ayı olması gerekirse ayı oluyor ya. Görmedin mi abi herifin yani şu bacakları Roberto Carlos gibi bacakları var herifin ya.
Ayı olur da olana kadar yani bu arada tamam da o kiloyu alana kadar dünya kadar uğraştı, şey yaptı, böbreklerini iflas ettirdi, protein shake içmekten şu bu falan, ağırlık kaldırma falan.
Doğru.
O size'a varamadı Borrachinha, 185 tutturacağım diye kendini öldürüyor.
Ama welterweight'ten bahsediyoruz ya.
Sen diyorsun mesela çıkacak diyorsun bir sonraki maçta diyorsun. Win or lose.
Kim?
E dedin ya az önce Israel Adesanya'ya karşı yense yense bir çıkar light heavyweight diyorsun.
E, tabii kesinlikle. Bence kesin çıkacak. Kesin çıkacak.
Hayvan gibi adam yani. Bence onların arasında çok büyük size farkı var. Güç farkı var yani. Diye düşünüyorum.
Okey.
O kadar güç farkı bazen tekniği şey yapabilir yani. Çok büyük güç farkı olursa diye düşünüyorum. Yani neyse.
O zaman özet geçmek gerekirse 6 tane kriter belirledik. Bunları koyacağız ortaya Excel'le. Sonra bunları dolduracağız beraber Recep'le. Hatta belki Recep'in ağırlıklarıyla benim ağırlıklarımı ayrı ayrı koyup ondan sonra ikimiz belki farklı rakamlar çıkartabiliriz. Bakalım, ilginç olabilir ya, herkes bir koysun.
Aynen.
Ama siz bu yüzden düşünün mesela bir, size göre bu altının içine dahil edilebilecek şeyler var mı? Yeni kriterler var mı?
Mesela steroid geçmişi olmuş olmaması, olması ya da olmaması sizin için önemli. Yani bu kriter olsun mu olmasın mı yani?
İki, başka şeyler var bunu düşünmemiz gereken. Ha bu arada buradan kim çıkıyor abi bence?
Kim çıkıyor?
Amanda Nunes çıkıyor abi. Bir numaradan Amanda Nunes. Title defense sayısı net var. Birden fazla sikleti şampiyonluk var.
Bak şimdi.
Karakter <coughs> var. Süper superiority yerde ayakta var. Yendiği kişinin profil renki abi ne Valentina bıraktı ne Cyborg bıraktı. Hiçbir şey bırakmadı.
Okey. Ama iki kişi var.
Yenilmezlik serisi de var.
Valentina ile Cyborg. Bir şey demiyorum, mükemmel. Tam birkaç kişi daha, Misha'yı da dövdü.
Abi
Miesha Tate'i de dövdü. Ama 145'te dövecek kadın yok ki. Yani yok ki yani.
Ya olsun ama ya bence iyi ya.
Tam doğru. Amanda Nunes katılıyorum sana. Çok çok iyi.
Kadının elinde bir malzeme yoksa onun suçu mu? Ya kadının elinde önünde malzeme yok.
Onun suçu değil.
Gitsin lightweight'teki adamları dövsün ya.
Ne kadar iyi olduğunu anlayamıyoruz ki. Yani böyle iyi bir kadın çıksa da zorlasa yani zorlanmıyor ki kadın.
Evet. Zorlanmıyor evet. Ama
Bu Felicia Spencer çıktı mesela. Zorlanmadı kadın yani. 145'teki sağlam kız.
yok abi çok iyi ya. Çok iyi yani.
Yani gerçi şeyden de zorlanmadı. Cris Cyborg diyoruz da Cris Cyborg herkesi ezdi geçti.
Haşat etti.
Amanda bunu haşat etti yani.
Yani bu yüzden ben çok hakim abi. Neyse.
Doğru olabilir. Çok rahatlıkla olabilir. Doğru söylüyorsun. Neden bir Amanda Nunes olmasın?
Yani rakam koysak çünkü abi çıkar oradan yani.
Doğru. Bunu bu videonun sonunda şu anda birazdan böyle bir müzik giriyor.
Hı.
Bizim görüntümüz kesiliyor ve şurada rakamlar, sonuçları, sınav sonuçları görüyoruz.
Ondan sonra ratinglerimiz çıkıyor. Ondan sonra siz de katılıp katılmadığınızı yazıyorsunuz.
Aynen bu videonun altına siz de şu tabloda hangi dövüşçüye kaç puanlıyorsunuz onu bir şey yapın.
Ve görelim çünkü biz de. Çünkü şey yani bu hep tartışılıyor. Takip ediyoruz böyle farklı forumlarda, Facebook sayfalarında falan da en iyi şuydu, en iyi buydu. Biz en azından bir kriter seti getirelim dedik.
Biz buna bir formülasyon getirdik. Bir de ağırlık koyduk o kriterlere.
Evet. Biraz mühendisliğini yaptık.
Onu
Bakalım hoşunuza gidecek mi?
Evet, güzel oldu.
İyi, güzel oldu valla.
Güzel oldu kriter.
İyi.
O zaman çok uzatmıyoruz. Saat 10'daki videoyu yetiştirelim çünkü.
Tamam.
En kısa sürede Gökçe'yi aldık artık Türkiye'ye. Biraz dolaşacak gerçi buralarda olmayacak ama belki yine İstanbul'a uğrarsa ya da ben Ege sahillerinde falan yakalarım belki seni.
Yaparız. Abi de abi denizde falan, denizin içinde falan yapsak.
Aynen. Fight Island'dayız falan diye.
Fight abi elimizde of çok güzel olmaz mı ya?
<laughs> Aynen, aynen.
Tamam böyle bir hayalimiz var.
Ben seni yakalayacağım bir sahilde.
Tamam.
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 O zamana kadar görüşmek üzere Gökçe.
İyi bakın kendinize. Güzel oldu.